Çocuğumla bekleyeceğim öbür dünyada. Kimseye hakkımı helal etmeyeceğim. Doyamadım durum. Hayallerin yarım kaldı kuzum. Hayallerine kurban olsun anan kuzum. Elif sabah kalkmış kuzum. Ablama doyamadım diyor. Ablamı özledim diyor. Gizli gizli ağlıyor. Babam görmesin diyor. Ah kuzum.
Kazada e, üç defa beyinden ameliyat geçirdim. Sırtımda platin var, sekiz tane vida. Ondan sonra kazadan sonra pek e, dışarı falan çıkamıyorum. Ve hala tedavilerim de devam ediyor. Eskisi gibi kendi özel hayatım yok şu an zaten tedavilerimden dolayı. Eğitimimi zaten kazadan dolayı okula gidemediğimden sınıf tekrarı yaptılar. Ben de sınıf tekrarı yapmamak için açığa geçtim. on, onuncu sınıftayım.
E, açıktan devam edip bitireceksin, doğru mu?
Evet.
Eğitim için hedeflerin, hayallerin var mı?
Şu an sadece liseyi bitirmek. Liseden sonra bakacağız işte. E, tedavi süreci zaten yıpratıyor. Hastanelerde koştur koştur. Ya başka söyleyecek bir şeyim yok şu an. İyi bir Galatasaraylıyım, fanatiyim. Maçları kaçırmamaya çalışıyorum ve bu sene statta maç izlemek isterim.
Hayır, gözüme gelmek istemiyor.
Vitesle. Yani bu araba kişi ayık olsaydı, madde kullanmasaydı, daha ehli birisi olsaydı bu kaza bu hale gelmezdi. Burada bir el freni var, el, bir de ayak. Bunda bir tane şey var. Motor freni var, vites düşürüyor. Bir imdat var.
İmdat, imdat frenini zaten buraya gelince anca e, yapıyor.
Anlatabildim mi? İmdat frenini çekmeseydi zaten bu araba
Bugün de kaza mahallinde keşfimiz yapıldı. E, bir trafik bilirkişisi, bir makine mühendisi ve bir ceza hukukçusu bilirkişiler eşliğinde olay mahalli e, gezildi. E, beyanlarımız alındı. Raporu bekliyoruz biz de mahkemede. Bizim mahkeme heyetinden ilk günden beri talebimiz e, şu yönde oldu. Bu kaza münferit bir kişinin e, hani bir kusurlu hareketinden kaynaklı bir kaza değil bize kalırsa. E, bu kazanın e, olmasına sebep olan e, birçok unsur var. Mahkeme heyetine bunu defalarca söyledik. E, burada okul yönetiminin denetimden kaynaklanan sorumluluğu var. Yine diğer kamu idarelerinin sorumluluğu var. E, tabii ki servis aracının sahibi ve firmanın sorumluluğu var. Burada e, şoför e, bu e, ihmaller zincirinin son halkası olarak yine onun da sorumluluğuyla bu e, feci kaza meydana geldi. Canlar yandı. E, biz bir daha başka kişilerin, öğrencilerin, gençlerin vefat etmemesi için, böyle canları yanmaması için ailelerinin e, bunu e, hak ettikleri cezayı almalarını düşün, e, talep ediyoruz.
Evet abi.
Tamam, adamı çıkarttılar şu an. Tamam abi. Efendim? Ne? Kabloda mı?
Çıkarıyorlar şu an.
Adam çıkartılıyor.